Herkese selamlar arkadaşlar, ben Frodo. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle tekrardan istasyon haritasındayız. Maça başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Maçımıza geçelim hemen. Elimdeki M dört niye o kadar böyle fena öldürücü bir şekilde durdu? Kardeşim ben orada iki kill almadım mı ya? Ulan birine yüz birine seksen beş vurmuşum. Bizim takım yine her zamanki gibi A F K arkadaşlar. A F K olmasa şaşıracağım yani. Yakınımda biri var da nerede bilmiyorum. Oy, bomba atmış. Sen bir dur bakayım. Bir daha orada. Kardeşim ya var ya delireceğim ya. Benim takıma gelenler abi yani A F K olmazsanız sizi öldürüyorlar falan mı yani? Anlamıyorum. Ya abicim niye böyle oldu ya? Saçmalığa bak yani. Saçma sapan beleş killer veriyoruz adamlara. Ben şimdi gelip burada adam öldürmeye çalışıyorum. Şu an arkadaşlar var ya acayip sinirliyim. Yani maça gir, maça başlamadan önce bu kadar sinirli değildim. Harbiden bu normal bir şey değil ya. Her maç takımımda şöyle bir iki üç tane A F K oluyor. Şurada biri var galiba. Tamam. Aferin lan, canlandınız herhalde sonunda. Yok abi yine buradalar. Burada duruyor bir A F K da. Anlamadım. Vurmuşlar, tamam. Sen bir öl kanka. Sen bir öl, ben şurada bir canımı basayım. Abi yapma ya. Sen nereden çıktın ya? Adamların vurduklarının yarısı beleşkil ya. Yok abi bu adam beleşçi ya. Harbiden beleşçi ya. Neredesin lan beleşçi? Beleşçi beni karşında görünce vuramadın ama niye öyle oldu? Biri geliyor.
Neredesin lan? Ya yapma ya. Vektörün mermisi hemen bitiyor diye öldüm adama sadece. Sadece o yüzden öldüm. Allah'ım sabır ver. Adam ölümsüzlüğü mü keşfetti? Ne yaptı anlamadım ya. Bak yine ya. Ulan sizin gibi pusuculardan var ya, şu oyundan soğutuyorlar ya. Pusucuyu bırak, A F K olanlar da oyundan soğutuyor zaten. Adam maça giriyor. Niye giriyorsun kardeşim oynamıyorsan? Girme yani, başka biri girsin şu maça. Gelmiş burada burada bizim. Burada bak, botu görüyorsun değil mi arkadaşlar? Botu görüyorsunuz. Beni arkalayıp duruyor burada bot. Neredesin? Şimdi yoksun ortalıkta. Neredesin oğlum, neredesin? Arkacı geldi yine, arkacı. Arkacı kral. Abi karşı takıma da kızılmaz ki yani. Suçlu bizim takım anasını satayım. Şuna bak. Adamlar gelmişler sırf A F K olmak için gelmişler. Ulan A F K olma, oyna yine sıfır kill al, bir şey demeyeceğim bak. Adam gelmiş. E niye girdin kardeşim oyuna, niye girdin o zaman? Şu bizim iki numaranın zaten vücudu yok anasını satayım. Kafası var sadece. Onu kafasının da içi dolu mudur boş mudur onu bilmiyorum artık. Saçma sapan olaylar ya. Tek başıma on iki kill almış. on iki kill almışım, şuna bak. Adam gibi takıma insanlar gelse bu maç bizdeydi zaten. Gerek yok yani, gerek yok. Neyse. Arkadaşlar yani bu maçta böyle olsun. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.